Sizin siteniz olan Sobu Akademi'ye hoş geldiniz. Sorular burada nokta com. Sizin siteniz.
Selamun aleyküm. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, ilmihal derslerimize namaz konusuyla devam ediyoruz. Namazın çeşitleri, e, namazlar, farz namazları, vacip olan namazlar ve nafile namazlar olmak üzere üçe ayrılır. Farz namazları da kendi arasında ikiye ayrılır. Bunlar farz-ı ayn olan namazlar, beş vaktin farzı ile cuma namazı farz-ı ayn olan namazdır. Farz-ı kifayi olan namaz ise cenaze namazından ibarettir. Vacip olan namazlar ise vitir namazı ile Ramazan ve Kurban Bayramı namazları vacip olan namazlardandır. Nafile namazlar ise sünnet namazları ve müstahap olan namazlar olmak üzere kendi arasında ikiye ayrılır. Sünnet namazları namazlarımızdan önce ve sonra kıldığımız, farzından önce kıldığımız namazlara sünnet namazları denir. Müstahap olan namazlar ise teheccüd namazı, istihare namazı, kuşluk namazını bu namazlara örnek verebiliriz. Namazın şartları, namazın şartları hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit ve niyet olmak üzere altı tanedir. Hadesten taharet, gusül yapmak ve abdest almak, hadesten temizlenmek demektir. Necasetten taharet ise namaz kılınacak yerin, namaz kılacak kişinin bedeninde ve üzerindeki elbiselerde pislik bulunmaması, bunların temiz olması demektir. Setre avret ise namaz kılacak kişinin vücudunda örtülmesi gereken yerleri örtmesi demektir. İstikbali kıble, namazı kıbleye karşı dönerek kılmaktır. Vakit, namazları kendi vakitleri içinde kılmak şarttır. Vakti girmeden bir namazı kılmak caiz değildir. Niyet ise hangi namazı kılacağımızı bilmek ve bu ibadeti Allah için yapmayı kalben dilemektir. Namazın rükünleri ise birincisi iftitah tekbiri, namaza Allahu Ekber diyerek başlamaktır. Bu tekbire tahrime de denilmektedir. İkincisi kıyam. Kıyam namazda ayakta durmak anlamına gelir. Üçüncüsü kıraat, namazda Kur'an okumaktır. Namazda kısa bir ayet de olsa Kur'an okumak farzdır. Dördüncüsü rükû, namazda eller dizlere erişecek kadar eğilmek anlamına gelir. Beşincisi sucud, secdeye varmak anlamına gelir. Altıncısı kaide-i ahire, namazın sonunda ettehiyyat okuyacak kadar oturmak anlamındadır. Namazın vacipleri ise Şu şekilde sıralayabiliriz. Namaza Allahu Ekber diyerek başlamak, namazda Fatiha suresini okumak, Fatiha suresini farz namazlarının ilk iki rekatında, vitir ve nafile namazlarının her rekatında okumak, farz namazlarının ilk iki rekatında vitir ve nafile namazlarının her rekatında sure veya ayet okumak, Fatiha'yı sureden önce okumak, secdede alın ile beraber burnu yere koymak, iki secdeyi birbiri ardınca yapmak, üç ve dört rekatlı namazların ikinci rekatında Ettehiyyatü'yü okuyacak kadar oturmak, birinci ve son oturuşlarda Ettehiyyatü'yü okumak, birinci oturuşta Ettehiyyatü okuduktan sonra gecikmeden üçüncü rekata kalkmak, vitir namazında kunut tekbirini almak ve kunut duasını okumak, bayram namazlarına mahsus olan fazla tekbirleri almak, cemaatle kılındığı zaman sabah, akşam, yatsı, cuma ve bayram namazlarının birinci ve ikinci rekatlarında teravih namazı ile Ramazan'da teravihten sonra kılınan vitir namazının her rekatında imamın Fatiha ve sureyi açıktan okuması, daha sonra öğle ve ikindi namazlarında bunları içinden okumak, imama uyan kişinin bu namazlarda Fatiha ve sure okumayarak susması, namazı tadile erkana uygun bir şekilde kılmak, namazın onun sonunda selam vermek, namazda yanılırsa sehiv secdesi yapmak, namazda secde ayeti okursak secde etmektir. Cemaatle kılınan namazlar, cuma namazı, bayram namazı, yolcu namazı ve cenaze namazıdır. Cuma Müslümanlar için mübarek bir gündür. Cuma namazı şartlarını taşıyan kimselere farzı aynıdır. Farz oluşu kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Cuma namazının farz olmasının şartları vardır. Bunlar erkek olması, hür olması, mukim olması, sağlıklı olması, kör olmaması, ayaklarının sağlam olması gerekmektedir. Cuma namazı dördü ilk sünnet, ikisi farz ve dördü de son sünnet olmak üzere on rekattan oluşmaktadır. Bayram namazları. Bayram namazları cuma namazı farz olan kimselere bayram namazlarını kılmak vaciptir. Bayram namazı iki rekattır. Cemaatle kılınır. Bayram namazlarında ezan okumak, ikamet getirmek yoktur. Bayram hutbesi sünnettir ve namazdan sonra okunur. Cuma hutbesi ise farzdır. Namazdan önce okunur. Bayram namazlarında diğer namazlardan farklı olarak birinci rekatında üç, ikinci rekatında dört kere olmak üzere fazladan altı tekbir alınır. Bunlara da zevait tekbirleri denilmektedir. Yolcu namazı sefer, sözlükte yol almak, misafirde yolcu demektir.
Buna göre dinen misafir en az doksan kilometre mesafeye yolculuk yapan kişi, yolculuk esnasında misafir olduğu gibi gittiği yerde on beş günden az kaldığı takdirde yine misafirdir. Yolculukta bazı zorluklar yaşandığı için dinimiz yolcu olanlara bir takım kolaylıklar getirmiştir. Yolcu olan kimse ve gittiği yerde on beş günden az kalan kimse dört rekatlı farz namazlarını iki rekat olarak kılar. Cenaze namazı, cenaze namazı farz-ı kifayedir, ölü için duadır. Din kardeşinin günah ve kusurlarının bağışlanmasını Allah'tan dilemek ona son vazifeyi yapmaktır. Değerli arkadaşlar, namaz dersimizin sonuna geldik. Rabbimin rızasını kazananlardan olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.
Çok değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yüklediğimiz videoların size anında gelmesi için bildirim zilini açmayı unutmayın.